Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bomba bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu sözelcilerin e, beş K kaç nette kaç e, sıralamaya gidelim, bunun serisi gelecek demiştim. Bugün de sizlerle birlikte ilk on K ile on beş K arasında kaç nette yaparım bunu e, analiz ettim arkadaşlar. Yaklaşık on kişinin analizini yaptım ve sizlere geldim. Karşınızdayım. Evet, daha fazla vaktinizi almadan hadi gelin videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ilk arkadaşımızla başlayalım. Bu arkadaşımızın O B P'si seksen arkadaşlar. Zaten en yüksek O B P'miz de seksen beş. Yani bu kadar O B P'yi kafanıza taktığınızda bir türlü anlam veremiyorum açıkçası. Göreceksiniz kaç O B P'yle kaç netler yap, kaç sıralamalar yaptığını arkadaşlarımızın, önemli olan A Y T olduğunu vurgulayacağız. Şimdi ben alttakini üsttekini e, sizlerle birlikte ne yapacağım? Analiz ederek kaç net fark var, kaç net şöyle böyle e, bunu sizlere anlatarak devam edeceğim. Hadi gelin başlayalım. İşte ilk arkadaşımızın O B P'sinin seksen olduğunu söylemiştik. Türkçeden bu arkadaşımız otuz üç net yapmış. Sosyalden on dört net, matematikten beş net yapmış ve fene hiç dokunmadan geçmiş ve e, toplam e, T Y T neti elli iki netmiş arkadaşlar. elli iki net yani benim dediğim gibi sınırın üstünde, gerçekten bir sözelci için yeterli bir net. Edebiyat kısmına geldiğimizde, e, A Y T kısmına geldiğimizde edebiyattan yirmi buçuk, tarihten tarih birden altı buçuk, coğrafya birden beş, tarih ikiden sekiz buçuk, coğrafya ikiden yedi buçuk, felsefeden sekiz yetmiş beş ve din kültüründen bir virgül yirmi beş net yaparak toplamda elli sekiz net yapmış. Yani T Y T ile A Y T'sini gerçekten hani diyorum ya kırk beş kırk sekiz net barajında tutarsanız, A Y T'nizde altmış net falan tutarsanız derece yaparsanız demiştim. Bu arkadaş elli iki elli sekiz tutmuş. Yani T Y T'si biraz yüksek tutmuş. A Y T'sini altmış daha aşağı yapmış ama yine de iyi bir net yapmış T Y T'de ve on bin üç yüz doksan üç sıralama yaparak gerçekten belki de sözelde istediği bölüme gitmiş arkadaşlar. Çünkü bütün bölümler tutuyor biliyorsunuz sözelde bu, bu sıralamalar. Gelelim bir diğer arkadaşımızın O B P'sine. O B P'si bu arkadaşımızın altmış dokuz arkadaşlar. Yani e, gerçekten altmış dokuz O B P ile on bin dokuz yüz seksen altı sıralama yapmış. Hani yapabilir miyim O B P'm altmışlarda şunlarda bunlarda diyorsunuz ya. İşte buraya fazla takılmayacaksınız. Çünkü bakın altmış dokuz O B P karşınızda örnekle geldim. Yani e, yirmi bir O B P'lik fark var. altmış dokuz, yetmiş dokuz pardon.
Aa, on bir puanlık bir fark var. Ne kadar sözelci oldum belli değil mi? Yani on bir e, puanlık bir O B P farkından bahsediyoruz. Arada neredeyse üç yüz kişilik bir sıralama farkı var. Bakalım nasıl bu sıralama farkı oluşmuş. E, Türkçeden otuz altı virgül yirmi beş net yapmış. Sosyalden on üç yetmiş beş, matematikten beş buçuk, e, fenden de bir nokta yetmiş beş net yaparak elli yedi virgül yirmi beş netlik bir T Y T neti var. Diğer arkadaşımızdan gerçekten e, neti daha yüksek T Y T olarak. A Y T kısmına bakalım. A Y T'den yirmi bir nokta yetmiş beş, tarih birden altı yirmi beş, coğrafya birden dört yetmiş beş, tarih ikiden altı, coğrafya ikiden yedi yirmi beş, felsefeden sekiz buçuk ve dinden üç yetmiş beş yaparak toplam neti de elli sekiz virgül yirmi beş. Peki yani A Y T kısmında da fazla yapmış. E bu arkadaş nasıl bundan üç yüz kişilik az olur? İşte burada da O B P araya giriyor arkadaşlar. Yani fazla geriye atmamış demek ki bu arkadaşı ve on bin dokuz yüz seksen altı, yani ondan daha iyi ileride olması lazım. Çünkü arkadaşlar beş virgül yirmi beş netlik bir T Y T'den sıfır virgül yirmi beş netlikte bir A Y T'de fark olmasına rağmen burada on bir puanlık bir O B P farkı işte burada üç yüz kişiyi seni, e, geriye düşürmüş oluyor bu arkadaştan. Evet, yani arkadaşımızın O B P'si biraz daha iyi olsaydı bu arkadaş belki de yedi binlerde falan olabilirdi diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Belki de oradan geriye düştü O B P'si, bilemeyiz. Şimdi bir diğer arkadaşımızın O B P'si aynı şekilde altmış dokuz. Bunu istisnayla aradım, buldum ve yani on bin dokuz yüz seksen altı altmış dokuz O B P ile şimdiki söyleyeceğimiz on bin, on bir bin dört yüz seksen üç, yaklaşık bir yedi yüz kişilik sekiz yüz kişilik fark var ve altmış dokuz O B P ikisinde aynı. Bakalım netlerimize. otuz virgül yirmi beş Türkçe yapmış bu arkadaşımız. on beş buçuk sosyal, on iki virgül yetmiş beş matematik, gerçekten bir sözelci için iyi bir net. sıfır virgül yetmiş beş de fenden yapmış ve elli dokuz virgül yirmi beş T Y T neti, gerçekten bir sözelci için elli dokuz virgül yirmi beş T Y T'de müthiş bir net diyebilirim arkadaşlar. Ee, A Y T kısmına geldiğimizde on dokuz net edebiyat, altı virgül yirmi beş net, e, tarih bir, dört virgül yetmiş beş net coğrafya bir, altı net tarih iki, on bir net coğrafya iki, altı buçuk felsefe ve dört net de ne yapmış? Din kültürü yapıp elli yedi buçuk netlik bir A Y T kısmı, e, toplamı neti var arkadaşlar. Yani burada da, e, sıfır virgül yetmiş beş net bir A Y T'de az yapmış ama burada da gerçekten iki netlikte bir, yani işte T Y T'de iki net fazla yapmış ama A Y T'de sıfır virgül yetmiş beş net az yaparak işte yedi yüz kişilik bir fark var. Ha bu sadece buradan mı kaynaklı? Hayır. Mesela otuz altı yirmi beş Türkçe yapmış, otuz virgül yirmi beş Türkçe yapmış. Yani daha fazla yapılabilirliği az soruları daha fazla yapmış o arkadaşımız. İşte tamam, matematikte belki de orada o açığı kapatmış olabilir ama A Y T kısmına geldiğimizde edebiyat kısmında özellikle gerçekten iki netlik, iki, iki, yaklaşık üç netlik bir fark olması da burada yedi yüz sekiz yüz kişinin de geride, geriye düşmesinin açıkçası farkı var arkadaşlar. Yani aslında çok yakın netler birbirine ama işte hem A Y T'de biraz daha fazla yapması hem de önemli mesela Türkçe edebiyat gibi konularda e, sözel kısmında e, yüksek yapması tabii ki de bunu birazcık geriye düşürmüş. Evet, bir diğer arkadaşımızın O B B'si de yetmiş sekiz arkadaşlar. altmış dokuz O B B ile karşılaştıralım şimdi. yirmi altı yirmi beşlik Türkçe yapmış. on dört net e, sosyal, eksi sıfır virgül yirmi beş net matematik yapmasan daha iyiydi. Çünkü netini düşürüyor. Ama bu arkadaşımız e, on bir bin dört yüz elli beş sıralama yapmış arkadaşlar. on bir bin dört yüz elli beş yani eksi sıfır virgül yirmi beş matematikle. Yani gerçekten güzel bir sıralama. bir virgül yetmiş beşte fenden yaparak kırk bir virgül yetmiş beş net yapmış. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bizim barajımız kaçtı? kırk beşti değil mi? Bu sene sınav zordu. Yani kırk beş olursa kırk kırk iki bazen. Mesela ben kırk bir net civarlarında falan yapmıştım T Y T'de. Bu arkadaş da kırk bir nokta yetmiş beş yapmış. Şimdi gelelim A Y T kısmına. A Y T'de edebiyattan yirmi bir buçuk, tarih birden altı buçuk, coğrafya birden dört yetmiş beş, tarih ikiden yedi yirmi beş, coğrafya ikiden sekiz buçuk, felsefeden altı yetmiş beş ve dinden bir net yaparak elli altı virgül yirmi beş net yapmış. Bak bir diğer arkadaşımıza altmış dokuz O B P arkadaşımızdan bir virgül yirmi beş net az yapmış. E, mat-, e, T Y T kısmına geldiğimizde de burada da bayağı bir fark var. kırk bir yetmiş beşe elli dokuz yirmi beş bayağı bayağı bir fark var arkadaşlar. Yani on sekiz netlik bir fark var belki de. Yani ama sonuçta aradaki fark çok düşük. Birinin on bir bin dört yüz seksen üç, birinin on bir bin dört yüz elli beş. yetmiş sekiz O B P arkadaşımız daha önde. Burada bir yanlışlık olmuş ama şöyle bir fark var. Burada O B P farkıyla burada gerçekten dokuz puanlık O B P farkı bu arkadaşı öne geçirmiş diyebiliriz. Şimdi bir diğer arkadaşımızın O B P'si de seksen üç. Şimdi bu arkadaşımızın sıralaması on iki bin üç yüz otuz yedi. on iki bin üç yüz otuz yedi. Şimdi Türkçeden yirmi altı yirmi beş net yapmış. Yani ortalama şöyle baktığımızda arkadaşlar en düşük yirmi beş net var Türkçe'de. yirmi beş net biz geçmemiz gerekiyor. yirmi altı yetmiş, yirmi altı yirmi beşlik bir net. Sosyalden gerçekten güzel bir net on yedi buçuk. Matematikten gerçekten çok güzel bir net on beş net yapmış. Fene hiç dokunmamış ve elli sekiz nokta yetmiş beş netlik bir, e, T Y T neti var. Gayet de güzel bir net arkadaşlar. elli sekiz nokta yetmiş beş net. Ama işte A Y T kısmına geldiğimizde on altı buçuk netlik bir edebiyat. Yani işte on altı buçuk net olmaması lazım. E, en düşük on yedi on sekizlerde olması lazım. sıfır virgül elli net gerçekten çok önemli A Y T kısmında. Tarih birden beş neti var. Coğrafya birden üç buçuk neti var. Tarih ikiden altı, coğrafya ikiden on bir, felsefeden yedi buçuk, e, dinden dört yetmiş beş net yaparak elli dört virgül yirmi beş net, e, yapmış A Y T'de. Mesela bu arkadaşa sorsak elli sekiz yetmiş beş ile elli dört yirmi beş net yer değiştirelim mi desek tabii ki de seve seve kabul eder. Çünkü neden? Yani tam tersini yapsa belki de sıralaması daha iyi olurdu. elli dört virgül yirmi beş, yani biz ne diyorduk? Yani elli beş net yapalım biz. Sınırımız elli beş net yapalım. Bak elli dört virgül yirmi beş ne? Ne yapmış? on iki bin üç yüz otuz yedi sıralama yapmış ama T Y T'si de elli sekiz yetmiş beş. Bunu unutmayalım. O B P'si de seksen üç arkadaşlar. Evet, bir diğer arkadaşımız yetmiş dokuz O B P. Bir, e, hemen bakalım arkadaşlar ve karşılaştıralım. on iki bin beş yüz sıralama yapmış. Şimdi on iki bin üç yüz otuz yedi ile on iki bin beş yüz arkadaşlar, on iki bin beş yüz sıralama yapan bir arkadaşımızı karşılaştıralım. O B P yaklaşık aynı. seksen üç yetmiş dokuz. Fark, bir değişiklik yok. Böyle, e, yani dört puanlık bir fark var arkadaşlar. Şimdi Türkçe'ye baktığımızda yirmi sekiz yetmiş beş, sosyal on beş, matematik on dört, fen dört buçuk ve bu arkadaşımızın T Y T neti altmış iki virgül yirmi beş. Gerçekten yani büyük ihtimalle bu arkadaşımız birazcık eş ağırlıkçı bir eş ağırlık, yani eş ağırlığa girmiş ama sözelden tercih yapmış gibi bir şey olmuş. altmış iki yirmi beş gerçekten bir sözelci için gayet ve gayet süper bir net T Y T'de. Ama işte A Y T kısmına geldiğimizde dört yetmiş beş, aman, e, pardon arkadaşlar, edebiyattan on yedi net, tarih birden dört yetmiş beş, coğrafya birden üç yetmiş beş net yapmış arkadaşlar. Tarih ikiden yedi yetmiş beş, coğrafya ikiden sekiz yetmiş beş, e, felsefeden dört buçuk ve dinden altı net yaparak toplamda elli iki buçuk netlik bir neti var arkadaşlar. elli iki buçuk. Şimdi hemen karşılaştıralım. Bakın seksen üç yetmiş dokuz bak. Öndeki arkadaşımızın elli sekiz virgül yetmiş beş neti vardı. Burada altmış iki virgül yirmi beş. Şimdi dört virgül dört buçuk netlik bir fark var değil mi? T Y T'de dört buçuk net. Şimdi dört buçuk netlik bir fark var. Yazdım buraya. Ama geldiğimizde A Y T kısmına elli dört yirmi beş bu yapmış, elli iki buçuk bu yapmış. iki virgül yirmi beş netlik bir fark da A Y T'de var. İşte A Y T'nin farkı burada çıkıyor. Ha, O B P'den dört puanlık O B P fark var. Çok mu değişir? Çok fazla atacağım, çok fazla değiştiğini düşünmüyorum. Ama işte iki yirmi beş net fazla net yapıp A Y T'den yaklaşık iki yüz kişilik önüne geçmiş arkadaşımızın. iki yüz kişi deyip geçmeyin. Bir kişi bile ararsınız sınavda. Evet, gelelim seksen beş O B P'lik bir diğer arkadaşımıza. Bu arkadaşımızın sıralaması on üç bin yedi yüz on sekiz arkadaşlar. seksen beş O B P'si var. Türkçeden yirmi beş net ki burada en düşük net yirmi beş net. Ee, sosyalden on beş yirmi beş, matematikten on virgül yirmi beş, gerçekten matematikten kurtarmış belki de. iki net fenden yapıp elli iki buçuk netlik bir ne yapmış? E, T Y T sıralaması yapmış. Ama işte edebiyatı on dört net. Ya edebiyat işte birazcık daha çalışsaydım be kardeşim. Ya ama işte edebiyatı on dört net, tarihi tarih bir yedi buçuk, coğrafya bir üç buçuk, e, tarih iki yedi yirmi beş, coğrafya e, coğrafya iki on bir, felsefe beş yetmiş beş ve dinden altı net yaparak elli beş net yapmış. Şimdi bu arkadaşımız e, tamam seksen beş O B P'si var. Evet, yetmiş dokuz O B P'den daha yüksek. Evet, üç net, üç netlik, yani yaklaşık üç buçuk netlik bir A Y T farkı var. Fazla yapmış. Hem O B P yüksek hem A Y T'si yüksek. E, bu arkadaş daha önde olması gerekmiyor mu? Ama arkadaşlar burada neredeyse on, on buçuk netlik bir T Y T farkı var. on buçuk netlik ve e, T, Türkçeden daha önde yapmış. Edebiyattan daha iyi yapmış. Bunlar da katsayı olarak tabii karşımıza çıkıyor. Ve bin kişilik neredeyse bir fark var arkadaşlar. bin kişilik bir fark var. Ve gerçekten güzel bir sıralama. Hepsinin güzel sıralaması arkadaşlar. Yani ilk on beş bin K, ilk on beş K'ya kim girmek istemez sözelde. Şimdi gelelim bir diğer arkadaşımıza, yetmiş altı O B P'si var. Bu arkadaşımızın sıralaması on dört bin üç yüz yetmiş dört. Şimdi evet, ee, üç on üç bin yedi yüz on sekizi karşılaştıralım arkadaşlar. yetmiş altı O B P arkadaşın otuz Türkçesi var, on üç yetmiş beş sosyali var, dört buçuk netlik bir matematiği var ve dört yetmiş beşlik bir feni var. Standart şey. Standart değil bu? Sözelci. İşte otuz, on üç yetmiş beş, dört buçuk, dört yetmiş beş. Fen de biraz fazla olabilir. Ve toplam T Y T'den elli üç net. elli üç netlik bir toplam net yapmış. Gelelim A Y T kısmına. yirmi virgül yirmi beş net edebiyat, beş virgül yirmi beş net tarih bir, beş net coğrafya bir, tarihten altı net, coğrafya ikiden sekiz buçuk, felsefeden yedi yetmiş beş ve dinden dört net yaparak elli altı virgül yetmiş beş net yapmış. Şimdi bir virgül yetmiş beş net A Y T'den fark atmış. Ama şimdi burada T Y T'ye geldiğimizde aslında T Y T'den de gerçekten sıfır virgül elli net yapmış. Yani toplam sınavda iki virgül yirmi beş netlik fazla yapmış. Ama işte burada dokuz puanlık O B P e, farkı bu arkadaşımızın neredeyse sekiz yüz kişilik, dokuz yüz kişilik o arkadaşımızın gerisine atmış. Gerçekten de yani O B P bazen etkili oluyor. Bazen de işte altmış dokuz O B P, işte altmış dokuz O B P var ama seksen beş O B P'nin neredeyse üç bin önünde. Burada da işte sizin çalışmanız, sizin emeğiniz karşılığını veriyor arkadaşlar. Evet, bir diğer arkadaşımızın O B P'si yetmiş üç arkadaşlar. on beş bin otuz bir sıralama yapmış. otuz iki yirmi beş Türkçesi, on yedi yetmiş beş sosyali, gerçekten güzel bir net. beş net matematik ve yedi net fen yaparak altmış iki buçuk netlik bir şey yapmış. Buradaki şu anda gördüğünüz en yüksek net altmış iki buçuk net. Türkçe, e, T Y T kısmından. Gerçekten güzel bir net yapmış ama işte A Y T'ye geldiğimizde on beş yetmiş beş edebiyat, dört net tarih bir, dört nokta yetmiş beş coğrafya bir, yedi buçuk tarih iki, yedi buçuk coğrafya iki, yedi yetmiş beş fen, beş din kültürü yapıp elli iki virgül yirmi beş net A Y T neti yapmış. Burada e, sosyal iki kısmında çok iyi kapatmış çünkü yedi buçuk, yedi buçuk, yedi yetmiş beş, beş. İşte birazcık edebiyat ve e, birazcık edebiyatını üç dört net fazla yapsaydı ya yaklaşık elli beş elli altı netlerde olsaydı bu arkadaşımız belki de on üç binlerde iki bin daha ileride olabilirdi arkadaşlar. elli beş elli altı netlerde bir A Y T yapsaydı çok daha iyi olurdu. Ama altmış iki buçuk net T Y T yapıp elli iki virgül yirmi beş net A Y T yapıp on beş bin otuz bir sıralamaya girmiş yetmiş üç O B P L. Şimdi bir diğer arkadaşımıza gelelim arkadaşlar. Bu son arkadaşımızı bir sonraki arkadaşımıza kıyaslayarak devam edelim ve bu videoyu kapatalım arkadaşlar. Önceki arkadaşımızın O B P'si yetmiş üçtü dediğimiz gibi elli iki yirmi beş netlik bir A Y T yapmıştı. Son arkadaşımızın O B P'si de yetmiş dokuz arkadaşlar. Dikkat çekiyorum bakın burada. Bu arkadaşımız e, matematik ve fene dokunmamış arkadaşlar hiçbir şekilde. Türkçeden yirmi beş nokta yetmiş beş, sosyalden on sekiz nokta yetmiş beş net yaparak toplamda kırk dört buçuk netlik bir T Y T yapmış arkadaşlar. Yani ben matematik yapamıyorum, ben fen yapamıyorum demiş ama yani diğer arkadaşlarımız var ve O B P'si de gerçekten, gerçekten bu O B P'si de birazcık düşük. E, yani yetmiş dokuz aslında çok düşük değil ama orta seviyede ve matematik fene hiç dokunmadan on beş bin sekiz yüz bir sıralamaya girmiş arkadaşlar. Siz de bunu yapabilirsiniz ama nasıl? Bakın gelelim A Y T kısmına. A Y T kısmında edebiyattan gerçekten on bir virgül yetmiş beş net yapmış. Bakın on bir virgül yetmiş beş. Hiç matematik yapmamış, hiç fen yapmamış ve edebiyattan on bir virgül yetmiş beş net yapmış. Bu arkadaş nasıl on beş bine girmiş? İşte tarih birden yedi buçuk, coğrafya birden altı net yapmış. Gelelim sosyal iki kısmına. Bakın arkadaşlar dokuz yetmiş beş tarih bir, dokuz yetmiş beş coğrafya iki, yedi net fen, ama felsefe fen nereden çıktı? Felsefe ve dinden altı net yaparak toplamda elli yedi virgül yetmiş beş net yapmış. Ah be güzel kardeşim, edebiyata biraz daha çalışsaydın. on bir yetmiş beş hadi on beş net yapsaydın. Ee, birazcık matematik yapsaydın falan, bunlara konuşsak işte bu arkadaşımız belki de ben size iddia ediyorum ilk beş bine girebilirdi arkadaşlar. Ama sağlık olsun, belki de on beş bin sekiz yüz bire özel eğitimde tutuyor, okul üniversitesi tutuyor. Yani belki de hayallerine ulaştı. Gayet de güzel istediği üniversitede okuyor arkadaşlar. Bunu bilemeyiz. Evet, bir diğer arkadaşımızla karşılaştıralım şimdi. on beş bin otuz bir sıralaması var. E, kapıya baksana oğlum. Zil çaldı arkadaşlar, kusura bakmayın. on beş bin otuz bir sıralaması var bir diğer arkadaşımızın. E, ama bu arkadaşı on beş bin sekiz yüz bir sıralama yapmış. Şimdi farka baktığımızda e, şimdi burada altmış iki buçuk netlik bir fark var. Burada kırk dört buçuk. Ama burada elli iki yirmi beşe elli yedi yetmiş beş. O B P zaten yaklaşık yakın. Fazla bir fark da yok. sekiz yüz sıralamalık bir yedi yüz sıralamalık bir fark var. İşte elli iki yirmi beşe elli yedi yetmiş beş. Şimdi burada beş virgül yani beş, beş buçuk netlik bir A Y T farkı var arkadaşlar. beş buçuk farklılık. Burada da T Y T'ye baktığımızda işte burada beş buçuk net A Y T farkı atarsın ama işte bu arkadaş burada sana, e, on üç Kaç net oluyor? kırk dört, elli dört, altmış dört, on sekiz netlik. Yani on sekiz, yaklaşık on sekiz netlik bir T Y T farkı atarak senin önüne geçiyor işte arkadaşlar. Ha, bazen T Y T çok önemli ama işte A Y T'de belki de beş buçuk nette onu bayağı bir kapatmış. Burada önemli olan A Y T'nin önemli olmasına dikkat çekelim arkadaşlar. Evet, altmış dokuz O B P örneği verdik. seksen beş, yani en yüksek seksen beş O B P aldım. yetmiş dokuz, yetmiş üç, yetmiş altı civarlarda. Genelde sözelcilerin O B P'si böyle oluyor. Yani e, burada dere, bu, bu O B P'ye derece yapabilir miyim diyen arkadaşlar, işte düşük O B P falan filan, bu kadar çok strese sokmayın kendinizi. Çalışın, A Y T'ye biraz daha önem verin arkadaşlar. Bu şekilde bu sıralamaları yaparsınız. Evet arkadaşlar, ben sizleri çok seviyorum. Ben sizlere çok güveniyorum arkadaşlar. Umarım kanalıma da abone olup bana destek vermeyi unutmazsınız. Videomu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapı çaldı, ses falan çıktı. O yüzden de sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.